Akif Beki, Karar Gazetesi. Veliaht Prens için okutulan şarkı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suud Veliaht Prensi Bin Selman onuruna Beştepe'de bir ziyafet vermişti. Ziyafetten yansıyan bir görüntü çok konuşulmuştu. İçişleri Bakanı Soylu, serçe parmağını kürdan olarak kullanıyordu. Erdoğan'la Bin Selman da ayrı bir masada baş başa yemek yiyordu. Paylaşılacak görüntü değildi. Videonun nereden nasıl sızdığını merak etmiştim. Meğer Ferhat Boratav da fondaki Arapça şarkıya takmış, sözlerini merak ediyormuş. Boratav'ın bir Twitter paylaşımından öğrendim. Japon gazetesi Nikkei Asya'dan Sinan Tavşan ikimizin de merakını gidermiş. Görüntüleri yayan Bin Selman'ın özel kalem müdürü çıkmasın mı? O şarkının hatırına Suudi halkını da Twitter'dan ziyafet coşkusuna ortak etmek istemiş. Böylece Boratav şarkının ne anlattığından haberdar oldu. Suud'a ve hanedanına yüksel ki yerin bu yer değildir demeye yazılmış bir şarkı. Prens Hazretlerini âli cenaplığıyla yüceltmeye okunuyor ve gençliğin lideri yüksek tutkuların efendisi olarak selamlayıp yere göğe sığdıramamaya. Boratav doğru kulakla dinleye dursun, ben de bu vesileyle görüntülerin nasıl sızdığını buldum. Ümmü Gülsüm'ün Binbir Gece diye bildiğimiz Alf Leyla ve Leyla'sını okuyacak değillerdi. Ya da Feyruz repertuarından Sevilla kızına yazılmış bir Endülüs aşk şarkısı Bin Al-Salabiya'yı. Yok, peşine Türkçe uyarlamasını da mı bağlayacaklardı bir de? Böyle gelmiş, böyle geçer dünya, günlerimiz bitecek bir gün saya saya. Pek münasebetsiz kaçardı. Uçağına kadar uğurlamadan önce kendi lisanından şöyle rahat anlayacağı ve hoşlanacağı namelerle ekselanslarına metiyeler düzmek çok münasip düşmüş. Şahsen yakıştırdım, haza cuk oturmuş. Bunları düşünürken aldı beni bir gülme. Kendi kendime gülüyorum. Niye güldüğümü düşündükçe daha fena gülmeye başladım. Bir araştırmaya göre demansa yakalanmadan dokuz yıl kadar önce trajik olaylara gülme belirtisi baş gösteriyormuş hastalarda. Hay Allah! İroniye, kara mizaha, hicve ne zamandan beridir bayılıyorum, çok mu yaklaştım bunamaya, ne kadar vaktim kaldı? Aklımdan bunları geçirmek bile korkutmuyor artık, güldürüyor. Anlayın halimi, durumun parlak olmasa gerek. Bir oda yaptırdım yüceden yüce, içinde yatmadım üç gün üç gece türküsü dahi filmi koparıyor bende. En acıklı yerinde tam zalim felekle baş edemedim derken tutamıyorum kendimi. Aman doktor, bana bir çare. Bay Kemal müzikten anlamıyor. Kılıçdaroğlu üç tweet atmış üst üste. Biri Veliaht Prens'e, biri İsrail'e, biri de Yunanistan'a. Üçünün de mesajı aynı. Yanınıza kalmayacak diyor.
Türkiye topraklarında cinayet işlemenin, uluslararası sularda vatandaşlarımızı öldürmenin ve adaları silahlandırmanın karşılıksız kalmayacağını söyleyen mesajlar. Kaşıkçı'yla Mavi Marmara davalarını kapanmış saymamaları için karşı tarafı uyarıyor. Ne vardı sanki müziğin keyfini çıkarsa, şart mıydı tadını kaçırması? Sırasıymış gibi. C H P liderine şarkı dinleme adabını hatırlatacak kimse de mi yok etrafında? Özel mi, genel mi? Baykal'ın yatak odası görüntüleri için bunlar özel değil, genel genel dendiğinde alkışlayanlar, siyasetin, özellikle de muhalefetin kasetle dizaynına vaktiyle karşı çıkmayanlar, bugün de çok teşne duranlar. Buyursunlar konuşmaya, kürsü onların. Konu son sansasyonel özel hayat ifşaları. A B D ile A B altılı masaya talimat vermiş gibi L G B T yapacaklarmış. Cinsiyetsizleştirecekler milletimizi, tarih sahnesinden sileceklermiş diye esip savunanlara da söz düşer elbette, haklarıdır. Sedat Peker'le ilişkilendirilen bir hesaptan C H P'ye uzanacak bir yatak odası sırrı ifşa edilseydi tutabilir miydiniz onları? Boşanıp yeniden evlenmiş Aykut Erdoğdu'nun eski eşi aylar önce telefon konuşmalarını izinsiz kaydetmiş, C H P'li Erdoğdu'yu ve yeni eşini zorda bırakacak diyaloglarını intikam için yayınladı. Bu kadarı yeterdi aslında. İktidar kanadının C H P'yi diline dolamasına. Muhalefeti seks skandallarının, taciz ve tecavüzlerin, ahlaksızlık ve sapkınlıkların merkezi diye karalama teranelerinin önü kesilemezdi. Fakat araya beklenmedik, ters köşe eden başka bir bel altı vuruş girdi. Bana gelince prensip değişmez. Yatak odası dikizlenen gizli kamerayla mahremiyeti çiğnenen suçlu değil mağdurdur. Ahmet Yavuz Paşa'nın Twitter'dan paylaştığı şu tespitle hemfikirim. Özel hayat ilgilileri aile yaşamayı, aileyi, iş yaşamı, iş çevresini, hukuksuz işlerse yargıyı ve idareyi, hırsızlık, yolsuzluk, yalan ve benzeri ahlaksızlar da herkesi ilgilendirir.